Sevgi, Emin, Öznur ve Nedim almak istediği tabletlerde bazı özellikler aramaktadır. Bu özelliklerle ilgili bilinenler şunlardır. Hepsi A, B, C ve D markaları markalı tabletlerden birini almıştır. Şöyle diyelim. Ölçüsü sekiz inçten büyük, dört çekirdekli, üç gigabayt RAM'lik tableti Öznur almıştır. Ölçüsüne bakalım arkadaşlar. Ee, inç olarak. A marka tablet sekiz inç olmaz. B marka tablet sekiz inç olmaz. C marka tablet yedi nokta sekiz inç, yedi nokta dokuz inç olmaz. Demek ki D marka tableti Öznur almış. Çünkü D marka tablet on nokta bir inç. Şöyle diyelim. Öznur diyelim. Devam. Emin'in aldığı tablet Nemin, Nedim'in aldığı tabletten gigabyte ağırlık ve ön kamera olarak e, yüksektir. Emin diyelim. Yüksektir Nedim. Bakın şifrelersek kolay çözeriz. Bu şöyle bir dursun. Tabletlerden sim kartı farklı olan ve siyah renkli olan, olmayanı Sevgi almıştır dedi. Şöyle bakalım. Bakın A tableti nano sim kart, B tablo tableti nano sim kart, D tableti nano sim kart, C tableti de elektronik sim kart dedi. Şimdi farklı olanı kim almıştı? Sevgi almıştı. O zaman C'yi, C tabletini Sevgi alacak. Geldik A ve B tabletlerine. Emin'in tableti e, Nedim'in tabletinden gigabyte ağırlık ve ön kamera olarak yüksek olacaktı. Bakalım A tableti üç gigabayt, e, depolama alanı otuz iki gigabayt. B tableti depolama on altı gigabayt, RAM üç gigabayt. Sanki A Emin gibi duruyor arkadaşlar. Devam edelim. Ee, şöyle bakalım. Ön kamera olarak değerlendirelim. A'da ön kamera beş megapiksel, e, B'de ön kamera iki nokta iki megapiksel. Hala A Emin gibi duruyor. Devam edelim. Ağırlık olarak değerlendirelim. Ağırlıklarına baktığım zaman üç yüz yirmi beş gram A tableti, iki yüz yetmiş gram B tableti. Kesin olarak diyorum ki Emin A, Nedim B. Bu sıralama hangi şıkta verilmiş arkadaşlar? Tabii ki C şıkkında verilmiş. Sevgi C tableti, Emin A tableti, Öznur D tableti, Nedim B tableti olarak cevabımız Ceyhan şıkkı. Aşağıdaki tabloda bazı barajların on dört on iki bin yirmi bir tarihindeki doluluk oranları verilmiştir dedi. Adı geçen barajlarla ilgili olarak bilinenler şunlardır. Kızılırmak doksan altı nokta yedi, Aslantaş on dört nokta dört dedi. Doluluk oranı en fazla olan baraj Kızılırmak, en az olan Aslantaş dedi. Şöyle yapalım. Şuraya çok dedim. Buraya az dedim. Sayı doğrusu gibi düşünelim. En çok kısma yakın yere e, Kızılırmak yazdım. En az yere de ne yazdım? Aslantaş. Devam ediyorum. Kürtün Barajı Almus ve Sarıyar Barajı'ndan daha doludur dedi. Şöyle o zaman Kürtün e, çoka yaklaşacak, sağ tarafa yakın olacak ya. Almus ve Sarıyar'dan daha e, doludur dedim. Sarıyar Barajı Almus ve Aslantaş barajlarının doluluk oranının toplamından fazladır dedi. Şimdi Sarıyar Barajı Almus ve Aslantaş, yani şu iki e, birimin barajın toplamından daha fazlaymış. Güzel. Çamlıgöze Barajı Kürtün Barajı'ndan daha doludur. Demek ki şöyle olacak. Kızılırmak'tan sonra en dolu Çamlıgöze olsun. Ondan sonra da Kürtün olsun. Şimdi burada Sarıyar Barajı Almus ve Aslantaş barajlarının doluluk oranı toplamından fazladır dedi. E, dolayısıyla Sarıyar, Almus ve Aslantaş'tan büyük olacak. Şuraya da Sarıyar diyelim. Bakalım kaç tane kaldı arkadaşlar? iki, dört, altı baraj vardı. iki, dört, beş tane buldum. Bu araya da kim gelsin o zaman? Ee, Almus Barajı gelsin. Küçükten büyüğe Aslantaş, Almus, Sarıyar, Kürtün, Çamlı ve Kızılırmak olarak e, değişti. Almus Barajı hangisi söylenebilir dedi buna göre aşağıdakilerden hangisi?
A. Almus Barajı yüzde on doluluk oranına sahiptir. Almus Aslantaş'tan büyük olacak. Aslantaş on dört nokta dörttü. Dolayısıyla yüzde on olamaz. on dört nokta dörtten büyük olmalı. B. Almus ve Sarıyar Barajı yüzde doksan oranında doludur. Olamaz. Ee, arkadaşlar bu kadar yüksek oranda dolu olamazlar. Eledim. Çünkü doksan doksan yüz seksen yapar. yüzde yüz seksen e, ikisini toplarım. Kürtün Barajı da yüzde yüz seksen olamayacağı için B şıkkını eliyorum. Çamlıgöze Barajı yüzde altmış doluyken e, Kürtün Barajı altmış beş doludur dedi. Hayır, böyle olursa Kürtün daha büyük olmuş olur. Tam tersi olabilir ama Kürtün altmış beş, Çamlı altmış olamaz. Bunu da eledim. Sarıyar Barajı yüzde kırk doluyken Çamlıgöze Barajı kırk beş doludur. Ee, bu olabilir arkadaşlar. Mesela Sarıyar'a kırk desem Çamlıgöze'ye kırk beş diyebilirim. Kürtün'e de kırk ile kırk beş arasında bir rakam verebilirim. kırk iki diyebilirim mesela. Dolayısıyla D şıkkında verilen bilgi doğrudur. Sadece bu verilen yargılar. Aşağıdaki tabloda bazı barajların on dört on iki bin yirmi bir tarihindeki doluluk oranları verilmiştir. Ee, Kızılırmak doksan altı nokta yedi, Aslantaş on dört nokta dört olarak verilmiş. Adı geçen barajlarla ilgili bilinenler şunlardır. Doluluk oranı en fazla olan baraj Kızılırmak, en az olan Aslantaş'tır. Şuraya az diyelim. Buraya çok diyelim. Şuraya Kızılırmak dedim. Buraya Aslantaş dedim. Evet. Devam edelim. Kürtün Barajı Almus ve Sarıyar Barajı'ndan daha doludur. Şöyle diyelim. Almus, Sarıyar e, küçüktür Kürtün dedim. Sarıyar Barajı Almus ve Aslantaş barajlarının doluluk oranı toplamından fazladır dedi. Demek ki Sarıyar arkadaşlar neyden büyük olacak? Ee, Almus ve Aslantaş'tan büyük olacak. O zaman sıralama nasıl olur? Şöyle Sarıyar küçüktür Kürtün e, ve arkadaşlar Almus küçüktür e, Sarıyar olacak. Devam edelim. Çamlıgöze Barajı Kürtün Barajı'ndan daha doludur. O zaman Kürtün'den büyük olan da Çamlıgöze var. Şöyle diyelim. Yine böyle küçüktür işaretiyle gidelim. Buraya Çamlı dedim. Bundan sonra Kürtünü getirdim. Bundan sonra Sarıyar'ı getirdim. Bundan sonra Almus'u getirdim. iki, dört, altı tane oldu. Bakalım. Sıralamayı bu şekilde yaptıktan sonra bakalım şıklara. A şıkkında Almus otuz verilmiş. Sarıyar elli beş verilmiş. Güzel. Ama Kürtün Çamlıgöze'den daha büyük verilmiş. Oysa tam tersi olmalıydı. A şıkkını eledim. Doğru değildir. B'ye bakıyorum. Almus yirmi verilmiş. Üstüne yazarak gidelim. Olabilir. Çamlıgöze doksan beş verilmiş. Olabilir. Kızılırmak doksan altı idi. Sarıyar kırk verilmiş. Olabilir. Kürtün kırk beş verilmiş. Bu da olabilir. O zaman benim cevabım ne olabilir arkadaşlar? Bursa şıkkı. Diğerlerini de denerseniz uygun olmadığını net bir şekilde görmüş olursunuz. Aşağıda verilen sözcüklerin her harfi yanlarında verilen birer rakamla eşleştirilmiştir dedik. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde kayıkçı sözcüğü doğru eşleştirilmiştir dedi. Şimdi bakalım. A iki demek arkadaşlar. Bakın burada ayakçı sözcüğünden anlıyorum. Ee, tekrar kontrol edelim. A iki demek. Bana öncelikle K lazım. K'yi bulalım. Şöyle K, yık, Ç dedim. K sesine bakıyorum. Burada sondan üçüncü üç demekmiş. A iki demek demiştim. Ardından Y'ye bakalım. Y altı demekmiş. I'ya bakalım. I dokuz demekmiş. K üç demek idi. Ç bakıyorum buradan sekiz demekmiş. I ne demekti arkadaşlar? dokuz demekti. otuz iki, altmış dokuz, üç yüz seksen dokuz olacak. Bakıyorum D şıkkına otuz iki, altmış dokuz, üç yüz seksen dokuz cevap Denizli. Aşağıda verilen sözcüklerin her harfi yanlarında verilen birer rakamla eşleştirilmiştir. Ee, bazı rakamlar vermiş. Rakamlarıyla oluşan cümle aşağıdakilerden hangisidir dedi. Şimdi baktığımda arkadaşlar şöyle şöyle bakıyorum. bir, iki, üç, dört diye başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan seçe seçe gideceğim. Bakıyorum bir N demekmiş. N yazdım. iki A demekmiş. Daha güzel yazabiliriz. N dedik.
üç bakıyorum. Burada buldum. K demekmiş. dört burada buldum. Burada buldum. L demekmiş. Demek ki nakliyatçı olacağı kesinleşti. üç şıkta da yani C olamayacağına göre nak ile başlayacağına göre ilk sözcüğüm nakliyatçı olacak. Ee, A, B ve Denizli şıkkında arkadaşlar ortak. Şimdi diğer sözcüğe bakalım. iki yüz kırk beş demiş. iki A idi. Bakın A ile başladı. Bir problem yok. dört neydi bakalım? dört şurada vardı. L harfiydi. Demek ki bu da Ali olacak dedim. O zaman Ayça yazan Denizli'yi eledim. Ee, şimdi diğer sözcüğe baktığımda birinde çatıya, diğerinde de çatıya demiş. Bu da ortak olacak. Ben son sözcüğe bakacağım ve cevabım ortaya çıkacak. sekiz, dokuz, üç dedi. sekiz Ç demek. dokuz I demek. Ç diye başlayacak arkadaşlar. Demek ki ne olacak? Çıktı sözcüğü olacak. Kısaca çözmüş olduk pratik bir şekilde eleye eleye. B elendi. Çünkü B'deki son sözcük kaçtı sözcüğü. Dolayısıyla beşinci sorumuz için doğru cevap Adana olmaktadır. Arif Bey, Cüneyt Bey, Keriman Hanım ve Dicle Hanım bir saatçide bulunan e, saat çeşitlerinden duvar saati, masa saati, köstekli antika cep saati ve antika gonglu saatlerden e, birini almıştır. Kişilerin aldıkları saatlerin özellikleriyle ilgili bilinenler şunlardır. Şimdi saatlerin özelliklerini bir okuyalım arkadaşlar. Duvar saati, duvara asılan, genel olarak boyutları büyük olan, e, görseli güçlü, dijital ve mekanik saatlerdir. Ahşap, plastik, metal ve cam gibi farklı ham maddelerden üretilebilen duvar saati görseli büyük olduğu ve logoları çok iyi gösterdiği için firmaların promosyon ürünlerinin arasında vazgeçilmez hale gelmiştir. Güzel. Masa saatine bakalım. Bu modeller hem evlerde hem de çalışma ortamlarında en çok kullanılan saat modellerinin başında gelir. Nostaljik, retro ya da dekoratif saat modellerinin yanı sıra dijital saat modelleri ile de masanızı zenginleştirebilirsiniz. Masaüstü saatler yalnızca zaman göstermekle kalmayıp alarm, kronometre, termometre gibi özelliklere de sahip olabilir. Güzel. Köstekli antika cep saatine geldim. İster fütürist, ister klasik tarzda olsun pek çok modelini rahatça bulabileceğiniz bu antika objeler ile tarzını ve kombinlerinizi kusursuz bir biçimde tamamlayabilirsiniz.
Gerek nostaljik havası, gerekse de otantik görünümüyle görenlerin gözlerini dolduran tasarımları kullanmak size kendinizi iyi hissettirebilir. Güzel. Antika gonglu saate geldim. Eski zamanlardan kalma tarihsel bir dönemi yansıtan antikalar ilgisi olan insanların bu konuya olan merakı sayesinde e, koleksiyon haline gelmiştir. Her saat başı ya da içinden kuş çıkıp öter ya da gong sesi çalar. Örneğin gece saat birde sadece bir kez gong çalar, akşam saat sıfır sıfırda ise yirmi dört kez gong çalar. Bunun doğrultusunda arkadaşlar ne dedi? Aşağıdakilerin hangisinde kişiler ve aldıkları saatler doğru verilmiştir? Arif Bey, Cüneyt Bey, Keriman Hanım, Dicle Hanım dedi. Bakalım Arif Bey'e. Çalıştığı kuruma logosunu eklemek için plastik bir saat almıştır diyor. O zaman burada arkadaşlar duvar saati hemen devreye girmeli. A ve Denizli elendi. Duvar saati olacak. Logoları en iyi yansıtan duvar saatleriydi. Devam edelim. Cüneyt Bey klasik tarz olup kıyafete uygun çeşitleri olan bir saat almıştır. Yani köstekli antika cep saati alacak. O zaman yine B ve C arasında kaldım. Devam ediyorum. Keriman Hanım alarm, kronometre, termometre gibi masayı e, süslendiren bir saat almıştır diyor. O zaman burada ne alacak arkadaşlar? Tabii ki masa saati alacak. B'ye yöneldim. Devam ediyorum Dicle Hanım'la. Ses çıkaran eski dönemlerde kullanılmış ve saat başı ses çıkaran bir saat almıştır dedi. Bu da gonglu antika duvar saati olacak. Yani cevabımız Bursa şıkkıdır bu soru için.